Selam arkadaşlar. Bugün dev error ve dosya eksik hatalarının çözümlerini, kısacası Call of Duty Warzone tüm hataların çözümlerini yapacağız. Çok basit aslında ama internetten böyle değişik değişik videolar izleyip yapamayabilirsiniz. Yani Scan and Repair yap der, oyunu sil der, yeniden yükle der. Olabilecek şey bunlar. Ama basit yöntem aslında. Oyunun kurulu olduğu klasöre geliyoruz. Ha, bunu yapmadan önce bir scan and repair yapın. İşinizi garantiye alın. Oyunda bir hata yoksa, o zaten oyundan atmıyorsa veya disconnect from server falan demiyorsa bir kere scan and repair yapın. Plunder'da deneyin. Ha, oyundan attı. Hata verdi. Sonra dediklerimi yapmanız yeterli. Bu build info ve buradan başlayıp en aşağı kadar siliyorsunuz arkadaşlar. Yani klasörleri silmiyorsunuz. Build info ve geri kalan dosyaların hepsini siliyorsunuz. Sonra scan and repair yapıyorsunuz. Yaptınız. Olmadı mı? Yapmanız gereken arkadaşlar ekran kartı driverlarını güncellemek. Windows'u son sürüme güncellemek. Güncelleyebildiğiniz her şeyi güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Ya şimdi siz FPS fazla almak için Xbox Game Bar ya da Xbox ile alakalı bazı şeyleri kapatıyorsunuzdur. Kapattığınızda bazı kapattığınız şeyler Windows'un güncellemesini yapmıyor. Mesela bakalım şimdi kendi şeyimize. En son sürümdeyiz şu an. Siz en son sürüme güncelleyeceksiniz. Sizinki şey olabilir mesela. Windows 10 Pro olmayabilir, Home olabilir, farklı olabilir. Onun en son olan sürümüne güncellemeniz gerekiyor. Scan and Repair yapıyorsunuz. Yaptığınızda illaki eksik dosya çıkacak. Ya o sildiğiniz dosyaları çöp klasöründen de siliyorsunuz. Düzeliyor. Yani %100 olarak düzelecek arkadaşlar. Oradan sildiniz, Scan and Repair yaptınız, oyunu açtınız, bir daha oyundan attı. Ekran kartı driverlarını güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Ha, en son güncel driver'dasınız. Yine oyundan atıyor. O zaman eski driver'ları kuracaksınız yani. Şu an 2021 yılının 10. ayının 13'ündeyiz. 2020 yılının Mart'ını kurun, Ocağını kurun. 2020 yılının şeylerini kurun ki oyundan atmaz. Yani İleri tarihe güncellediniz, oyundan attı veya hata verdi. Tam tersini yapacaksınız arkadaşlar. Güncellemeyi değiştireceksiniz. Ha, bu da olmadı. İkisi dediklerinin hepsini yaptım olmuyor diyorsun. O zaman arkadaşlar oyunun kurulu olduğu klasöre bir format atacaksınız arkadaşlar. Veya oyunun kurulu olduğu klasöre format atmak yerine kısacası şöyle bir şey var. Bu bilgisayar öyle değil, pardon. Bu bilgisayarı sıfırla. Bu bilgisayarı sıfırlayına basıyorsunuz arkadaşlar. İlerliyorsunuz. Her şeyi sıfırla diyorsunuz. Sadece sistemin kurulu olduğu yerimi sıfırlayayım diyor. Evet diyorsunuz. Bu işlem biraz uzun sürecek diyor. Yarım saat sürüyor ya da 15 dakika. Sistemimize göre değişebilir. C'ye kısacası bakın arkadaşlar. Bende C ve D var. C ve D var. İkisinden birini, bu sizin şeylerini kurduğunuz yer. İnternetle alakalı ya da Ubisoft falan filan. Bunları kurduğunuz şey. Burayı bir kere sıfırlıyorsunuz. Yetiyor. Çözüm bunlar arkadaşlar. Başka bir şeyler denerseniz şimdi şöyle diyelim. Şimdi şunu yaptım oldu. Tamam, onu da yapabiliriz. Game Settings'e geldiğinizde arkadaşlar. Al. R, R, D3, D11 yazdınız. Bunu yazıp bile çözebilirsiniz. Ama bunlar olmadıysa en basit yöntem C'ye sayısı sisteme format atmak olacak. Class ve oyunlarınız kalır. Dosyalarınız kalır. Mesela oyunu gider D'ye kurarsınız. D'de durur o. C'yi sıfırlarsınız. C'yi sıfırladığınızda bilgisayarla alakalı yanlış bir şey varsa onları sıfırlar gider. Sayısı temiz bir başlangıç olur sizin için. Bir daha kurarsınız her şeyi ve biter. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.